Herkese merhaba, ben Tatlı Biber. Bugün pastacı çırağı olacağım. Merhaba.
Önlük, hemen önlük takıyoruz. Merhabalar. Önlüğü takıyoruz hemen.
Tamam, şu mu?
Önlük, evet. Alalım önlüğü.
Şimdi
Evet, saçımızı kapatıyoruz.
et. Tamam. Tamam, bitti.
Tamamdır.
Şimdi
Şimdi pasta sıvıyoruz. Pasta yapmaya başlıyoruz.
evet.
Önce şunu bu kadar alacaksın, tamam mı?
Tamam. Az.
Bu şekilde alıyorsun. Ben de alıyorum aynı böyle.
Hı.
Ondan sonra şu bıçağını şöyle şu şekilde alıyorsun.
Evet.
Şunun üzerine yayıyorsun, tamam mı? Güzelce şöyle şöyle.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş al.
Evet.
Bıçağını sıkarak tutmuyorsun. Serbest tut bıçağını. Güzel güzel sıva, sıva.
Tamam, böyle.
Aynen öyle. Ben de burada yapıyorum. Ondan sonra tamamdır, tamam.
Evet.
Bıçağını öyle bıçağı eğmeyeceksin. Bıçak hep dümdüz duracak. Hep düz, hep düz, hep düz.
Hep düz.
Yamultma, yamultma.
Bırak.
Sil bıçağını şurada sıyır. Şöyle, sıyır şuraya. Ondan sonra şöyle alıyoruz şu şekilde. Kenarına başlıyoruz, tamam mı?
Tamam. Az.
Az al. Öyle değil. Bıçak dik, dik şu şekilde. Şöyle, şu şekil.
Ha, tamam.
Alta değsin bıçağın. Şöyle alıyorsun.
Evet.
Şuradan. Şu alta şuna değecek. Tamam mı tabana?
Tamam.
Şöyle alta değecek. Böyle geleceksin. Şöyle. Şöyle geliyorsun.
Tamam.
Al oradan. Tamam. Devam. Dibe değsin. Bıçağını düz tut. Tas sapından şuradan tutmayacaksın. Bıçak buradan tutulmayacaksın. Şuradan tutacaksın. Şöyle. Gel aşağı doğru bıçağı.
Biraz
Gel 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 gel. Biraz daha gel gel. Heh.
böyle.
Şöyle dik tutuyorsun bıçağını.
Tamam.
Dim dik tut. Dimdik tutuyorsun. Aynen.
Şimdi bu.
Şuradan bol alıyorsun. Bak gösteriyorum, tamam mı? Şuradan bol alıyorsun.
Evet.
Şöyle bol alıyorsun. Şu siyahlıklar hiç gözükmeyecek.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle alıyorsun bolca. Bıçağı dik tutuyorsun. Şöyle şöyle dik geliyorsun. Şöyle geliyorsun.
Tamam.
Devam et. Bıçağını dik tut. Şunu düzelt.
Böyle mi?
Evet öyle.
Bir daha koy.
Hayır, bir daha yeter.
Ha, yeter mi?
Millete şanti mi yedireceğiz?
<laughs> O kadar yeter.
Yeter o kadar.
Tamam.
Şimdi düzelteceksin onu. Şu şekil olacak.
Şu burada koy.
Şu şekil yapacaksın.
Aa, tamam. Sweet.
Aynen. Çok gitme. Çok gittin. Açtın pastayı.
Evet.
Bir bırakabilir misin? Şöyle tutuyorsun. Şu bıçağı şuradan tutuyorsun. Bak şöyle ta şuradan tutuyorsun şu kadar. Şu parmağın şöyle dursun. Tamam mı? Şöyle dik tut. Buradan tutarsan dengesiz. Tamam mı? Şöyle oynar. Şuradan.
Tamam.
Şöyle. Şuradan tutuyorsun. Şöyle geliyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle dümdüz geliyorsun. Şöyle.
Hmm. Burada nasıl yaptın? <laughs>
Üstünü şöyle yapacağız. Şöyle sıvıyoruz. Güzel düzeltiyorsun kenarlarını.
Hmm.
Üzerini yaparken şu şekil. Şöyle alıyoruz. Şöyle alıyoruz. Tersten alıyorsun.
Bu,
Ben nasıl al? Ben buradan almıyorum. Şuradan. Şuradan gidiyorsun. Şöyle. Pastadan bir daha git dışından. Dışından. Deminki gibi şu şekil bir daha git.
burada?
Aynen öyle. Dümdüz git şimdi. Ki düzelsin pastanın üzeri.
Tamam. Ya, yavaş yavaş. Tamam.
Devam. Düzelmeyecek. Şöyle olacak. Korkma. Korkma. Evet oluyor.
Böyle mi? Böyle. Bu.
Öyle de olur.
Evet.
Şöyle yapmak daha güzel olur. Buradan gitmek daha güzel. Şöyle, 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 şöyle.
Hmm. Evet.
Sen sıfırdan yapacaksın. Onu bana vereceksin. Yenisini yapacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Ben hiç karışmayacağım. Sen yenisini yapacaksın. Ben bunu alıyorum. Şunu alıyorsun.
Şu çikolata pasta.
Çikolatalı muzlu pasta o.
Muzlu zaten koydum.
Muz içinde.
Bunu okulda öğrendim mi? Okulda mı?
Ben mi?
Öğren, evet.
Yok, ben çıraklık yaptım.
Aa, 11, 11.
11 yaşında. Evet.
Çok uzun.
Oluyor mu?
Evet.
Evet mi? Oluyor mu bu? Hiç oldu mu? Deminki gibi.
Hayır değil.
Evet dedi ya.
Allah Allah. Güzel olmuş.
Acayip. Evet usta.
Evet. Şimdi?
Şimdi oldu mu?
Hayır. Bir daha devam.
Bir daha devam. O zaman onu yapana kadar devam.
Evet.
<laughs>
Güzel olmuş.
Her gün burada gelecek sana yardım. Tamam?
Her gün bekliyorum.
Her gün. <laughs> Ben öğrendim pastacı.
Bu sipariş olacak.
Şimdi ne yaptım?
Bu tamam. Bunu süsleyeceğiz.
Şu tamam.
Bu sipariş olacak.
Evet. Mesela meyve falan filan.
Meyve hepsini yapacağız. Aynen. Birazdan hepsini yapacağız. Ama bu böyle olacak.
Koy, şurada koy.
Bu tamam.
Tamam.
Bu sipariş olacak.
Bitti. Bekle.
Şimdi burayı hemen, bunların işi tamam. Şunları bir alalım.
Yıkabilir mi? Şu.
Bunları hemen yıkıyorsun.
Tamam.
Yıka.
Şurada yıkam.
Benim yıkamamam lazım. Sen çıraksın, sen yıkayacaksın.
Aa, ben
Ben usta, usta.
usta ben yıkam. <laughs> Bırak ben yıkam.
Evet. Bıçağımı yıkayıp alabilir miyim?
Bıçak.
Şöyle. Burada şöyle. Evet, çikolataları getiriyorsun.
Hangi çikolata? Beyaz çikolata.
Onları pastaların üzerine yapacağız onlarla.
Beyaz çikolata.
Beyaz çikolata bu. Evet, şöyle yapıyoruz bak. Şu beyaz çikolatadan beyaz pasta yapıyoruz. Şöyle alıyoruz.
Aa, maşallah.
Kenarlarını yapıyoruz şöyle, tamam mı?
Çok güzel.
Çikolataları sağlamlaştırıyoruz burada. Bu şekilde.
Getiriyoruz. Şurada dizmeye başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şu şekil. O kivili pasta olacak biraz sonra.
Şu orta pasta olsa büyük küçük.
O küçük, 4 kişilik. Şöyle alıyoruz. Muzlu pasta.
Muzlu.
Tamam mı?
Evet.
Dök, çikolata döker misin üzerine şuradan?
Şu büyük.
Şuradan şöyle alıyorsun, şöyle, şöyle alıyorsun.
Evet.
Şöyle dök, şöyle dök.
Küçük küçük.
Yay her tarafına, her yerine.
Her yere.
Biraz daha dök.
Öyle mi?
Dök, aynen öyle. Ondan sonra tamam. Ne yapıyoruz? Bu bıçakla düzeltiyoruz.
Hı.
Pastaya hiç dokundurmuyoruz bıçağı artık, tamam mı?
Tamam.
Pastaya daha hiç değmeyecek burada. Şu şekilde. Sonra kenarına geçiyoruz. Şu şekilde yine pastaya hiç dokundurmuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Pastaya hiç dokundurmuyoruz. Şöyle şöyle kenarını böyle yap. Yavaş yavaş git.
Tamam.
Üste kadar götür. Pastaya hiç dokundurmuyorsun. Evet, hiç dokundurmuyorsun pastaya.
Öyle mi?
Aynen. Pasta yaparken gülünmez. O ne yaptın? Üstünü bozdun. Bak, üstüne atmıyoruz.
Aa. Hı.
Şunu şöyle alıyoruz.
Harika.
Hemen geçiriyoruz şuraya. Hemen yenisine başlıyoruz. Hemen döküyoruz çikolatasını.
İşte koydu.
Dök dök dök. Bolca dök. Aynen öyle. Beyaz çikolatayla işimiz tamam.
Harika. Bu tamam.
O tamam.
Evet. Başka?
Bak. Usta demeyi bilmiyor musun?
Usta. Sen usta.
Heh. Ben.
Usta.
Sen.
Çırak.
Şimdi çikolatalı pasta yapıyoruz.
Evet.
Çikolata alayım. Şunu döküyoruz buraya. Çikolata dök üstüne. <laughs>
Allah Allah.
O iş tamam.
Üstü tamam.
Ondan sonra
Çikolata.
bu çikolatalı muzlu.
Sulu çikolata.
Evet.
Hmm. Sen çikolata seviyor.
Tabii.
Hmm. Hangisi?
Çok yiyorum, kilo alamıyorum ama.
Oh, harika.
Güzel.
Çok güzel.
Sen de yapacaksın, alışacaksın artık.
Şöyle koyuyoruz. Sen çırak olduğun için şimdi sana bunları koydurtmuyorum buraya. Niye?
Çok
Yamulur diye pasta.
ya ne?
Tabii yarınkinde yapacaksın sen, böyle yapacaksın.
Tamam yarın evet.
Devam. Aynen devam. Ya böyle çırak iyi oldu ya. <laughs> Evi usta.
Usta tamam.
Çok güzel pasta yapıyorsun.
Teşekkürler.
Bravo.
Şu çikolata nasıl böyle yapalım makine?
Makina. Makina.
Aa,
Şimdi bu vişneli. Bunları karıştırmamamız lazım. Yoksa orada
vişne pasta.
vişne çikolata.
Ha, vişne çikolata. Hepsi kapalı. Nasıl aldım şu vişne, şu muz.
Bu Laz kafası.
Sen zeki. Zeki, zeki adam.
Öyle mi oluyor?
Zeki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Vişne. Bu oh, ben frambuaz çok beğendim.
Bu frambuaz.
Çok seviyorum.
Bu çikolatalı olan. Bunun içinde çikolata da var.
Siyah çikolata istemem.
Siyah çikolata var.
Pembe, evet, pembe daha güzel.
Güzel. Pembe mi güzel? Evet. Bence de.
Aa, aferin.
Ben de onu severim. <laughs> Ben de onu severim yani. Son bir tanemiz kaldı. Bu da çikolatalı. Sade çikolata bu.
<laughs> Sade çikolata.
Evet.
Evet.
Dök ortasına. Biraz daha.
Sade çikolata.
Tamam. Ekmek yoksa ne yiyeceğiz?
Ekmek yok. Ekmek pasta, evet, pasta ye.
Yoksa pasta yiyeceğiz. Ama bu değil.
Aa, frambuaz yerim.
<laughs>
Evet. Küçük bitti mi?
Şimdi bu işlem de bitti.
Evet.
Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz.
Kutu nerede? Kutu, kutu.
Kutusu burada.
Şu kutu, kutu.
O kutu, onu biraz sonra dolduracağız. Bunu böyle dökelim şunun içine.
Tamam.
Hemen tezgahımızı siliyoruz.
Evet.
Temiz olacağız.
Burada temiz.
Hemen şurayı topluyoruz.
Aferin çırak, aferin.
Teşekkür ederim.
Bu işlem de tamam. Hemen ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Bıçaklarımızı yıkıyoruz.
Harika.
Şimdi süslemeye geçiyoruz.
Süsle.
Süsleyeceğiz pastaları.
Süsle. Meyveler nerede? Çilek.
Mevsimi değil.
Muz da var.
Muzu alalım.
Kivi nerede geldi?
Kivi ta Rize'den geldi. Evi.
Evet.
Şimdi pastaları süslüyoruz.
Hmm.
Güzelce görsel bir şey yapacağız. Güzel süsleyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Muz.
Muz soyacağız. Şunu da şöyle keselim evi. Farklı keseceğiz. Böyle süsleyeceğiz.
Kare kare.
Çok güzel olacaklar. Şunu alıyoruz evi. Atıyoruz içine. Şu şekilde. Şu jöle.
Jöle.
Pasta jölesi. Saç jölesi değil. Ha? Saç jölesi değil. Ha?
Aa, saat değil. O pasta jöle.
Pasta. Pasta.
Ne gülüyorsun Allah aşkına? Kötü bir espriydi bu.
Hmm.
Şu şekil karıştırıyoruz evi güzelce. Her tarafını jöleliyoruz. Ondan sonra şöyle başlıyoruz süslemeye.
Hmm.
Şu şekilde başlıyoruz, tamam mı?
Tamam. Çok güzel.
Bu kivili.
Kivili.
Şimdi bunları alacaksın evi.
Hmm.
Şu pastanın üzerine dağınık şekilde koyacaksın. Gelişi güzel, yani düz olmasına gerek yok. Karman çorman koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Karışık. Şöyle biraz ortaya doğru, tamam mı?
Tamam.
Karışık atıyorsun.
Evet. Şu tamam mı? Devam.
Ortasına koy. Tamam.
Tamam.
O tamam.
Şimdi
Ona koyma. Hepsini ona koy. Hepsini ona koy.
hepsi burada.
Karışık koy.
Aa, çok. Aa, tamam, bitti.
O bitti bak evi. Şu muzlu yapıyoruz.
Evet.
Şöyle dizelim.
Muzlu jel gerek yok.
Buna çikolata dökeceğiz üzerine. Şu da muzlu. O öyle evi.
Evet.
Ondan sonra şu ikisi muzlu.
Bu ikisi muzlu. Tamam.
Sen de öbürünü yap. Aynı benim gibi döşe, tamam mı?
Tamam.
Şu şekilde. Sen de aynısını yap ona.
Bu muzlu nerede geldi? Türkiye'de.
Nasıl?
Şu muzlu.
Muzu döşe hepsini onun üzerine güzelce.
Aa, aa.
Ortalarına da koyabilirsin.
Tamam, güzel.
Bir daha.
Şöyle koyak. Şöyle karışık olsun şöyle.
Tamam. Ne güzel makyaj.
Gelişi güzel. Bak daha yapacağız. Bitmedi. Bitmedi.
Aa, bir daha koy.
Hayır. Şuradan bir muz daha kesiyoruz eve.
Evet.
Bunu jöleli yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Saç jölesi değil. Jöle yeterli mi içindeki? Az bir şey jöle koyalım içine. Az bir şey at. Tamam. Karıştır. Karıştırıyorsun. Buna. Yine bunu aralarına koy. Ara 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 ara.
Karışık.
Karışık.
Tamam.
Evet. Evet. Çok güzel.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Evi bu frambuazlı.
Aa, bu frambuaz. Soğuk frambuaz.
Tabii. Soğuk. Az jöle atıyoruz. Saç jölesi değil.
Tamam.
Biraz daha. Tamam. Bunu harmanlıyoruz. Frambuazlıyoruz bunu.
Maşallah.
Böyle. Frambuaz da tamam. Hemen vişneli yapıyoruz.
İçine, içine, içine.
Az daha jöle evi.
Tamam.
Tamam. Bunu da harmanlıyoruz böyle. Gelişi güzel atıyoruz evi.
Tek tek.
Tek tek. Şunu da renklendiriyoruz, tamam mı?
Tamam. Karışık meyve.
Karışık meyve. Bu da tamam.
Hmm,
Ondan sonra onları atıyoruz çöpe. Hemen hemen güzel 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 güzel. Evet, temizlik imandan gelir.
Tamam.
Ne?
Temizlik.
İmandan gelir.
<laughs> Anlamadım. Anlamadım. Oh my God. Tamam.
Gel şimdi söyle.
Evet.
Temizlik imandan gelir.
Temizlik. Temizlik imana gelir.
İmandan gelir.
İmanla yeni.
Gelir.
Gelir.
Temizlik imandan gelir.
Temizlik imanla gelir.
O kadar.
Tamam. Hadi devam.
Temiz oluyoruz.
Tamam.
Hemen şöyle şuradan sosluyoruz, tamam mı? Şöyle şöyle muzları çikolata.
Çikolata? Suyu çikolata.
Evet, erimiş çikolata.
Aa, çok güzel.
Şöyle gezdiriyoruz.
Hmm,
Şunları yap. Sen de aynı benim gibi.
Tamam.
Bol dök biraz daha. Tamam, evet.
Şimdi sonra kurusu.
O şimdi olacak, üzerine ben şimdi şanti sıkacağım ona, tamam mı?
Tamam.
Makyaj işi bitmedi. Bu süslü gelin. Tamam. O tamam. Şuna da şöyle yapıyoruz. Sos döküyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Aa, güzel olmuş.
O öyle.
Hmm.
Hemen şunu alıyoruz elimize.
Bu ne?
Bak, şanti.
Şanti.
Krem şanti.
Aa,
Hemen süslemeye başlıyoruz, tamam mı? Şöyle.
tamam. Hmm.
Krem şanti.
Krem şanti bu. Bunlara da ara ara böyle, tamam mı?
Evet, tamam.
Şöyle.
Harika. Bu çalış sen seviyor.
Ben mi?
Mutlu musun?
Bıkmışım.
Aa,
Bunalmışım. Çok eski işte 89'dan beri bu işi yapıyorum evi.
nasıl yani? Aa, ama çok iyi ya.
İyi mi?
A, A, A gibi artistik.
Artistik.
Evet. <laughs> Artistik gibi ya gibi.
<laughs>
Oo, çok güzel. Harika.
Şimdi evi bunlara pastaların olmazsa olmazı fıstık.
Evet.
Antep fıstığı. Şu draje, çikolata, içi fıstık.
Hı. Hı.
Bunu çikolatalı pastanın üzerine böyle atıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Gelişi güzel yine şu şekilde. Tamam.
O tamam.
O tamam. Evi gel.
Evet.
Şunu fıstık atıyoruz üzerine.
Az az.
Az az, tamam mı?
Tamam.
Bu böyle. Buna böyle atıyoruz.
Her yere.
Yok, hepsine değil, hepsine değil.
Hepsi. Değil. Aa, hangisi?
Şuna da at, ortasına at, serpiştir, serpiştir. Biraz daha.
Bir daha.
Biraz daha koy. Süper.
Bu ne?
Fıstık.
Fıstık. Aa, fıstık.
Antep fıstığı. Evet. Bunlara böyle yapıyoruz. Şuralarına, tamam mı evi? Şöyle, şöyle, şöyle.
İnce ince. Hmm, tamam.
Tamam mı? Şu şekilde yapıyoruz.
Hmm.
Onu da sen yap.
Bir daha.
Ortasına da at.
Burada.
Aynen. Az daha. Süper. Tamam.
Harika.
Bu kadar çok atılmaz. Böyle atarsan batarız.
Hmm. <laughs>
Ondan sonra şuna da şöyle atalım.
Hmm. Harika.
Şimdi evi bak. Pastaların makyajı bitti sayılır.
Bitti.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi evi.
Evet.
Pastalar, makyaj tamam.
Evet.
Her şey güzel.
Çok güzel.
Pastalar satışa hazır.
Evet.
Senden pastacı olur. Ama ne zaman?
Öyle mi? Ne zaman?
30 sene sonra.
Oo, <laughs> çok.
30 yıl değil de bunu bir aya indirmek için her gün buraya geleceksin, burada pasta yapacaksın.
Oo, çok çok. Tamam. Her gün gelecek. Her gün gelecek. Her gün gelecek. Her gün.
Benimle çalışmayı sevdin mi?
Evet, çok çok.
Yarın daha iyi olacak.
Tamam. Teşekkür ederim.
30 seneye bırakmayacağız bu işi.
Gelecek, her zaman gelecek.
Her zaman gelecek, bu pastaları sen yapacaksın.
Evet. <laughs> Tamam.
Ben yok, sen yapacaksın.
Yok. Sonra bir daha sonra sen gitti.
Bir dahaki sonra.
Evet.
Bir daha geleceksin, ondan sonra ben yok.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Çay.
Çay yarasın.